Oğlunun adı neydi Fatoş?
Alican. Ama hiç önemli değil bu.
Bence de biraz bebek ismi gibi. <laughs> Ama mühim değil. Önemli olan karakter. O gelsin zaten biz ona Ali deriz.
Ya ben onu demek istemedim şekerim. İsmi önemli değil çünkü siz zaten tanışıp kaynaşmayacaksınız.
Olur mu canım? Tanışalım, beni tanısın, arkadaş olalım, ilişkimizi onaylasın değil mi?
Ay sen deli misin Tanrıverdi? Alican aramızda bir ilişki olduğunu asla hissetmemeli.
Kızar mı?
Yok canım, kızmaz ama üzülür, kırılır. Çok hassas bir çocuktur o. Annesinin kendi yaşlarında bir zibidiyle çıktığını öğrenmek istemez tabii.
Zibidi mi?
Yani onun bakış açısıyla demek istedim şekerim. Yoksa iki insanın da bekar olduğu, aşkın söz konusu olduğu ilişkilerde yaş farkının hiçbir önemi yok. Ama Alican henüz bunu anlayabilecek olgunlukta değil şekerim.
Çaktırmayacağız yani.
Evet, zaten 10 gün kalıp gidecek. Ay, üzülmesin evladım.
<laughs> Ben de Tenten'i çok severim ama küçükken asıl Mandrakeciydim.
Ha, Mandrake, onu tanımıyorum ben.
Tanıyamazsın ki, gerçek bir kişilik değil, çizgi roman kahramanı.
Biliyorum, yani öyle demek istemedim. Yani onu ben bilmiyorum demek istedim. Ben yurt dışında yaşadığım için bazı kelimeler yanlış geliyor ağzıma.
Ha anladım, yani sen hiç Mandrake'yi okumadın.
Yani benim çocukluğumda öyle bir çizgi roman yoktu.
<laughs> Sen kaç yaşındasın ki?
20.
Hadi ya.
Sen?
24.
Ya ne güzel oldu böyle oturduk, tanıştık, konuştuk, değil mi?
Bence de.
Abi bana telefonunu versene.
Tamam. Ben yazayım mı?
Yaz.
Ay yanlış tuşa bastım. <laughs>
Merhaba canım. Çok iletişim içinde gördüm sizi.
Ne vardı Kubi?
Ne var yahu? Sevgilime rastlayınca bir merhaba demek istedim canım. Ama bakıyorum da yeni arkadaşlar yapmışız kendimize ha?
Eski sevgilin. Seni affettiğimi sanma.
Yaprak, artık lütfen bu saçma kıskançlıkları bırak canım. Ha? Sevgililer gününü yalnız mı geçireceğiz yahu? Affedersin ama Kubilay Peynircioğlu'nun tarih boyunca başına gelmemiş durumlar bunlar canım.
Her şeyin bir ilki varmış Kubi. Ha bu arada tanıştırayım Alican, Kubilay eski sevgilim.
Merhaba.
Ne var bunda? Siz ayrıldınız şekerim.
Yahu mıç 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 konuşuyorlardı diyorum sana Fatoş. Birbirlerine telefon veriyorlardı. Bir saat önce tanışmışlar ama bir samimiyet bir samimiyet canım. Daha da önemlisi Bu çocuk Yaprak'tan en az 7-8 yaş küçük diyorum sana Fatoş.
Aman! Yani erkek kadından büyük olunca ideal ilişki, kadın erkekten büyük olunca vay ahlaksız. Aşın bunları, aşın. Biraz medeni olun.
Ya ayrıca Yaprak daha 28 yaşında değil mi ya?
Evet, yani 8 yaş, 10 yaş bunların mevzusu bile olmaz canım. Yani daha fazlasının da mevzusu <laughs> olmaz ama işte yani.
Kubilay abi bence sen sevgililer gününü yalnız geçireceksin ya, ona sinirleniyorsun. Yanlış mıyım?
Bu kadar kısa sürede kimi bulacağım ben ya? Ha? Ne yapsak canım? Yoksa erkek erkeğe Bekarlar Partisi falan mı yapsak ya?
Kim kim? Herkes çift ya, bir tek sen yalnızsın.
Sen sus Tanrıverdi. O Japon çizgi filmi suratında bana o kadarlık etme ya. Burhan. Evet. Burhan.
Örümcek kafalı.
Anne!
Ay nerede kaldın oğlum? Çok merak ettim. Adresi bulamadın sandım.
Ya şuradaki kafede bir kahve içtim. Çok şeker bir kızla muhabbet ettim.
Kız seni. Aç karnına içmedin değil mi kahveni?
Anne. Merhaba.
Merhaba arkadaşım. Ben Tanrıverdi, çaycı. Fatoş Hanım arkadaşım ama uzaktan arkadaşız, öyle ahbap gibi. Ama ben yine de tanıştığımda çok memnun oldum.
Ben de.
Bekarlar Partisi.
Evet. Senin evinde. Erkek erkeğe. Nasıl fikir Burhan?
Aa, çok güzel fikir. Aa, çok güzel, hoşuma gitti. Yalnız sevgililer gününde olması şart mı?
Ne oldu Burhan? 40 yılda bir evine geleceğiz. Bizi ekiyor musun yoksa?
Aa, nasıl öyle bir şey düşünebilirsiniz Kubilay Bey? Hayır, kesinlikle no. İstemiyorum, böyle bir düşünce istemiyorum. Başımla beraber. Yalnız o gece benim başka bir
Ya sevgilin yok, bir şey yok zaten canım. Burhan, bugünlerde birbirimize destek olalım yahu. Bak, Saadettin amcaya da haber veririz.
He.
Ferhat teyzeyle ayrı yaşıyorlar. O da gelsin. Güzel olur canım.
Patron da geliyor öyle mi?
Yeriz içeriz, maç seyrederiz. Düşünsene Burhan, erkek erkeğe. Ne güzel olur canım.
<laughs> Evet, çok güzel olur. Çok güzel olur. Ben zaten çok severim emrivaki. <laughs> Buyurun gelin efendim.
Aa, senin ne işin var burada?
Ben anneme geldim.
Ne? Nasıl? Sen Fatoş'un oğlu musun?
Evet. Sen niye buradasın?
Ben burada çalışıyorum.
Aa anne, biz az önce Yaprak'la kahve içtik.
Öyle mi?
Evet ve çok iyi anlaştık. <laughs> Ben Fatoş'un çok yakın arkadaşıyım, öyle değil mi Fatoş?
Ya ya öyle. Ne güzel. Hayat tesadüflerle dolu. Ya tuhaf. Şu hayata bak sen. Ha şu yaprağa bak sen.
Ha?
O zaman akşam yemekte görüşürüz, tamam mı?
Tamam, görüşürüz. <laughs>
Üstüne bir şey giy oğlum.
Ay inanmıyorum ya. Senin oğlunla çıkmaya başlayabilirim, ne acayip. <laughs>
<laughs> Ya çok acayip ama olmayacak böyle bir şey.
Niye?
Koskoca kadınsın. Utanmıyor musun kendinden?
Ne?
Oğlumun peşini bırak. Daha çok küçük o.
20 yaşında Fatoş, gelecek ay 21 olacakmış. Nesi küçük?
Sen kaç yaşındasın?
28 ama ona 24 dedim, sakın çaktırma.
Sen bana baksana sen. Oğlumun peşini bırak. Ben oğlumu sokakta bulmadım ya. Ayıp denen bir şey var.
Fatoş sen delirdin mi yoksa bu bir şaka mı?
Yaprak, lütfen git yaşıtlarına asıl ya da ne yapacaksan yap ama benim oğlumdan uzak dur. Benim oğlum hassastır, üzersin, kırarsın. Bu konu kapanmıştır. Ben görüşmemize izin vermiyorum.
Pardon ama bu aşamada Tanrıverdi konusunu açsam ne diyeceksiniz? Sahiden Tanrıverdi, sen kaç yaşındasın?
24.
Peki sen kaç yaşındasın Fatoş?
Ay, bunun konumuzla ne ilgisi var Yaprak?
Aman beni sakın karıştırmayın bacım. Zaten oğlu gidene kadar Fatoş Hanım'ın çaycısı ve ahbabı olarak aranızda bulunuyorum ben.
Ne? Alican'a Tanrıverdi ile birlikte olduğunu söylemedin mi?
Tabii ki söylemedim. Nasıl söyleyeyim?
Sen zahmet etme, ben söyleyeyim.
Aa, sen beni tehdit mi ediyorsun?
Fatoş, aramızda sadece 8 yaş var ve çok iyi anlaştık. Belki birkaç kere buluşuruz. Zaten 10 gün sonra gidecek. Niye büyütüyorsun ki?
Ya tecrübeli, feleğin çemberinden geçmiş bir kadına aşık olacak ve 10 gün sonra bir paçavra gibi atacaksın yavrumu. Yazık değil mi benim oğluma?
Feleğin çemberinden geçen ben miyim? Asıl sensin o!
Ya delirdiniz mi kızım siz?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.